Arkadaşlar merhaba. Bugün anlayamadığım bir konuyu konuşacağım. Neden? Neden Türkçe yamadan Türkçe yamayı indirdikten sonraki bütün bölümler telif yemiş? Anlamıyorum. Korkmaya başladım ya. Yorumlara yazın. Neden telif yediğimi yorumlara yazın. Çünkü bilmiyorum <laughs> nasıl yedim. Telif hakkına giriyor. Ne giriyor? Türkçe yama mı telif hakkına giriyor aga? Anlamıyorum. Bu videonun altına yorumlara hemen yazın ya. Ya telifleyen kişi ne olur bana açıklasın neden telif yediğimi. Türkçe yamadansa Türkçe yamayı kapatıp bir deneyeyim. O hiç zevkli olmayacak ama yap yaparım yani. Telif yemeyeyim yeter ki ya. Telif ne aga? Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.